Ulan ben de aferin demiştim lan sana. Ha? Kalbini sattı ama acısı satılık değilmiş demiştim. Acınla satmışsın lan. Ha? Acınla satmışsın. Al.
Sen kimsin be? Allah'ın paçozu. Kendine gel Duygu. Kendine gel. Şu salağa da aptal laflarını da unut. Efendim? Neyi duydun mu?
Kızım hemen internete gir. Her yer eski sevgilinle kaynıyor.
Hangisi?
Ya Gülfem Sipahi'nin kardeşi işte.
Hangi site?
Sosyete üçüncü sayfada.
İnanmıyorum. Mert.
Mert derken? Ya sen o psikopatı nereden tanıyorsun?
Ben, ben seni arayacağım. Saldırgan Mert Gencer'i Cihan Sipahi'nin sürpriz evlilik yaptığı Gülru Çelik'in azmettirdiği konuşuluyor. Ablasının sahibi olduğu özel hastanede yoğun bakımda olan Cihan Sipahi'nin durumu ciddiyetini koruyor. Mert. Ne yaptın sen Mert?
Kemal Bey, size güveniyorum. Gülru masum. Bunu ispatlayacağınızdan eminim.
Ben çok sarhoştum. Gülru'ya sıkamadım. O kocası olacak herife de sıkamadım. Kendime de sıkamadım. Gülru'nun hiçbir suçu yok. Ben o silahı zaten tesadüfen buldum. Her şey benim suçum yani.
Ben... E, yani Mert'in kimseye zarar verebileceğini düşünmüyorum. Çok kızgınım ona. Yüzünü görmek istemiyorum bir daha ama zaten en sonunda o silahı kendi kafasına dayamıştı. Cihan'ı vurmayacaktı. Ona silahı ben vermedim. Ben Cihan'ı bilerek vurmadım.
Sayın Hakim, sanıklar Gülru Sipahi ve Mert Gencer'in işbirliği içinde olduklarını gösteren bu delilin kayıtlara girmesini istiyorum.
Aa, ne oluyor ya? Ne, nereden çıktı? Nerede? Ne bu ya?
Ben... Ben o silahı yok etmek için saklamıştım.
Ya ben tesadüfen saksıyı yere attım yani. Saksıdan düştü zaten o silah da yani. Hani ben nereden bileyim o silahın hani o saksının içinde olacağını zaten ya.
Sessizlik.
Gülru. Gülru sakin ol.
Karar. Sanıkların suçu işlediklerine dair kuvvetli şüphe uyandıran delillerin bulunması sebebiyle kaçma şüphesi de göz önüne alınarak tutuklu olarak yargılanmalarına karar verilmiştir.
Mert.
Hayır yapamazsınız masum o. Gülru. Gülru.
Daha her şey bitmedi.
Gülru.
Her şey bitmedi Gülru.
Bıraksanıza ya bir konuşalım vicdansızlar.
Abla, abla sakin olun. Gülru. Sakin olun ne olur sakin olun. Lütfen. Abla, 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 abla.
Mesude.
Abla. Abla.
Mesude.
Abla. Abla.
Mesude Allah'ını seversen tut şu çocuğu. Gözünü seveyim Mesude. Bak bu sefer tut şunu ya.
Kurban olayım abla.
Mesude.
Yonca. Ablam ne olur dayan.
Mesude kalk. Kalk kızım kalk bir hastaneye gidelim. Kalk. Kalk. Kalk.
Bakın bir şey oldu diyorum ablama. Lütfen bir saniye izin verin göreyim. Lütfen ablama bir şey oldu.
Para için mi yaptın
Ömer.
Masum olduğunu biliyorum.
Tutuklu yargılanacaksınız. Bir şey söyleyin Gül Hanım.